Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde 2024-2025 eğitim öğretim yılı 9. sınıf tarih dersi 2. dönem 2. açık uçlu ortak yazılı sınav örneği çözeceğiz. Yazılı sınav örneğimizde toplam 4 tane soru var. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Birinci sorumuz şöyle diyor. Konar göçer yaşam biçiminde iktisadi yani ekonomik hayat büyük oranda hayvancılığa dayanmaktadır. Bu durum eski Türklerin hayvansal ürünler getirmesine katkı sağlamıştır. Verilen bu bölümde konar göçer yaşam tarzının hangi alan üzerindeki etkisi anlatılmıştır diyor. Şimdi dikkat ederseniz burada konar göçerlikte özellikle Türkler eski Türk devletlerinde insanlar ne yapıyordu? Bir yerden bir yere sürekli göç etmek durumunda kalıyordu. Özellikle yazın başka yerde, kışın başka yerde bulunmak durumundaydılar. Bundan dolayı hayvancılıkla uğraştıklarını görüyoruz tarımdan ziyade. Ve bu durum ne yapıyor? Hayvansal ürün geliştirmelerine, daha çok hayvancılıkla uğraştıkları için hayvansal ürün üretmelerini sağlamıştır, geliştirmelerini sağlamıştır. Bu yüzden burada konar göçer yaşam tarzının Türklerin ekonomik hayatı üzerindeki etkisinden bahsediyor. Dolayısıyla da ekonomik alandır diyoruz. Ekonomik alan üzerindeki etkisi anlatılmıştır. İkinci soruda şöyle diyor. Uygurlarda da göreceğimiz gibi Göktürklerde Kağan'ın karısı Hatun devlet işlerinde kocasıyla birlikte söz sahibidir. Emirnamelerin yalnız Kağan namına değil, Kağan ve Hatun namına müşterek yani ortak imza edilmesi, resmi yazışmalarda Kağan'ın Hatun'dan ayrılmaması, yani birlikte yazışmalarda adlarının bulunmasından bahsediyor. Herhalde kadının aile hayatındaki ehemmiyetinden yani öneminden ileri gelmektedir. Kağan'ın eşi devlet işlerinde kocasına yardımcı olduğu gibi yapılacak antlaşmalarda da büyük rol oynuyordu. Paragrafta Uygurlar ve Göktürklerin hangi açıdan benzerlikleri üzerinde durulmuştur yazınız diyor. Tabii ki devlet yönetiminde kadının yeri ve önemi üzerinde durulmuştur. Her iki devlette de devlet yönetiminde kadının yeri ve önemi üzerinde durulmuştur.
diyoruz. Cevabımız bu şekilde. Geliyoruz üçüncü sorumuza, bir harita sorusu. Haritamız gördüğünüz gibi Mısır, Orta Doğu, Anadolu, Balkanların bir bölümü ve Orta Asya, Kafkasya gibi coğrafyayı içine alan bir harita. Haritada diyor başlangıç ve bitiş yerleri verilen ticaret yolu hangisidir yazınız diyor. Şimdi burada Sardes'ten başlayıp Susa'ya kadar uzanan bir ticaret yolu görüyoruz. Ve bildiğimiz ticaret yolları içerisinde bu yol Kral yolu olarak bilinmektedir. Ve özellikle ilk çağ uygarlıklarından, Anadolu uygarlıkları ve bazı Mezopotamya uygarlıkları tarafından kullanılmıştır. Ve bakın bir kısmı da Efes'e, bir sahil kenti olan, bir liman kenti olan Efes'e ulaşmaktadır. O yüzden cevabımız Kral yolu diyoruz. Geliyoruz dördüncü soruya. Dördüncü soruda diyor ki Orta Çağ'da başlıca medeniyet havzaları hangileridir? 5 tanesini yazınız diyor. Yaklaşık 10 civarında medeniyet havzası var Orta Çağ'da. Biz bunlardan 5 tanesini yazacağız. Herhangi 5 tanesini de yazabilirsiniz. Biz buraya belli başlarını yazıyoruz. İşte Hicaz bölgesi var. Yine Suriye bölgesi var. Suriye medeniyet havzası. Irak medeniyet havzası var. Batı Avrupa. Batı Avrupa dediği bugünkü Almanya, işte Danimarka, ondan sonra Hollanda'nın bulunduğu bölgeler Batı Avrupa. Bir diğeri de tabii ki Endülüs medeniyet havzası. Bunları çoğaltabiliriz. 10 civarında dediğim gibi medeniyet havzası var. Bu 5 tanesini de yazabilirsiniz. Diğer 5 tanesini de yazabilirsiniz değerli öğrenciler. Evet, sorularımız bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Yazılılarda başarılar.